Çok saygıdeğer Alternatif T V izleyicileri, bir canlı yayınımıza daha sizlerle beraberiz. Bugünkü yayın konuğumuz Türkiye Beyazay Derneği Genel Başkanı Nejla Sümer e, hanımefendi. Biz tabii e, bugün özel bir yayın, özel bir gün, e, Dünya Engelliler Günü. Bugün aslında bir kutlama değil, e, bu konuda Polatlı Şube Başkanımız, Türkiye Beyazay Derneği Polatlı Şube Başkanımız Ziya Suluyer Twitter'da paylaşmıştı kendi Instagram hesabında. Orada e, şöyle bir şey demişti. Kutlama, yani bugünü kutlamayın, kutlama demişti. Yani kutlama, demir kipi. Farkında ol. Bu bir kutlama değil. Bugün günlerden üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Çoğu şeyle mücadele etmeyi bilen engellilerin tek ihtiyacı acıma değil, farkındalık ve duyarlılık. üç Aralık Dünya Engelliler Günümüz kutlu değil. Sadece bugün değil, her gün engelsiz olsun diye bir mesaj yayınlamıştı. Biz de bu mesajı buradan paylaşarak yayınımıza başlıyoruz. Fazla bekletmeden e, Nejla Hanım'a bağlanıyoruz İstanbul'a. Nejla Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Zekeriya Bey.
Beklettik biraz, kusura bakmayın.
Yok, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Ee, sizin sizin bugün çok yoğun bir gününüz, e, radyo programınız vardı az önce izledik T R T GAP'ta.
Evet,
Başka etkinlikler de var.
evet,
Ee, bu konuya günü, günün anlam ve önemiyle ilgili bir özel yayın yapıyoruz. Ee, Dünya Engelliler Günü.
evet. Çok teşekkür ederim.
Bugün özellikle e, sizinle yayın yapmayı e, uygun gördük ve isabet oldu aslında.
Evet,
Zaten önceden planlıyorduk. Yayınımıza geçmeden önce sohbetimize biz sizi biz tanıyoruz da bir de izleyicilerimiz tanısın bakalım. Yani Strasbourg'dan e, Strasbourg'dan biliyorsunuz burada bir e, ben de şube başkanıyım yani bu arada bunu da söyleyeyim.
evet.
E, Beyazay Derneği'ni gururla yapıyoruz. Bu işi yapmaya çalışıyoruz. E, buradan selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz İstanbul'a.
Bir mukabele.
Biz sizi tanıyalım önce. E, öyle başlayalım isterseniz. Buyurun.
Sevgili Zekeriya Bey kardeşim, öncelikle bugünü seçtiğiniz için bu özel günde beni seyircilerinizle izleyicilerimizi bir araya getirdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, biraz önce sizin örnekte verdiğiniz gibi, Düzce Başkanımızın belirttiği gibi üç Aralık Dünya Engelliler Günü.
Rica ederim.
Ama engellerin farkında olmamız günü. Engellere daha nasıl faydalı olabiliriz? Engellerin engellerini ne kadar daha kaldırabilirizin çalışıldığı ve hayata geçirildiği gün olarak düşünüyoruz. Benim adım e, Nejla Sümer. Türkiye Beyazay Derneği Genel Başkanlığı'nı yürütüyorum e, iki yıldan beri. E, meslek, esas mesleğim eğitimciyim. E, onun dışında anneyim, babaanneyim, anneanneyim. Ama çok yoğun bir şekilde e, yirmi yıldan beridir e, engelli camiasının içinde onlara elimden geldiğince hizmet etmeye çalışıyorum.
Evet. Ee, bu arada tabii kurucu Genel Başkanımız, Onursal Genel Başkanımız Lokman Ayva'ya da selamlarımızı, saygılarımızı buradan gönderelim.
Evet, e, e, bizim esas kurucumuz e, Lokman Ayva, genellikle tanıyan arkadaşımız çoğunluktadır. Görme engelli ilk milletvekili, milletvekilimiz. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türkiye Beyazay Derneği'nin temelini atan bir grup arkadaşın içinde olduğu gruptan e, Lokman Bey uzun yıllarda genel başkanlığımızı yürüttü. E, ben genel başkanlığı devraldıktan sonra onu onursal başkanımız olarak e, ilan ettik ve şu anda da yine her konuda, her çalışmamızda e, ortak akılla hep birlikte çalışıyoruz. Lokman Bey bizden ayrı değil, hep beraberiz.
Evet, şimdi biz Beyazay Derneği'ni tanıtan bir kısa bir videomuz var. Onu bir izleyelim o zaman madem konu açılmışken. Lokman Bey'in de yer aldığı.
Olur. Siz onu izletin, sonra ben bir tarihçesiyle ilgili kısa bir bilgi vereyim e, dinleyen arkadaşlar.
Onu bir, tamam. Tamam, bunu bir izleyelim müsaadenizle.
Kur'an basımı. Engellilere yönelik mesleklerin standart ve yeterliliklerinin belirlenmesi. Hepimiz farklıyız, hepimiz insanız. Bilginin, imkanın, iyiliğin, düşüncenin ve sevginin kaynağı biz değiliz. Beyaz Ay, zorluktan, acıdan ve cehaletten meydana gelen karanlığa doğmuş bir hilaldir. Beyaz Ay, kendi büyüklüğünce kaynaktan alır, zorluk, acı ve cehaleti giderir. Türkiye Beyazay Derneği, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir grup üniversiteli engelli gencin gayretiyle doğdu, bin dokuz yüz doksan ikide esnafların sayesinde resmileşerek görünür hale geldi.
Kollar hızla sıvandı. Engelli ve engelsiz bireylerin engellilikle ilgili tutum ve davranışlarının değişmesi için çalışmalar başladı. Engellilik bir ayıp değildir. Şartlar uygun olduktan sonra eğitim de, çalışmak da, yuva kurmak da, topluma katılmak da mümkündür. Engelli için de eğitim şart. Hem topluma katılmak için hem de potansiyelini açığa çıkarmak için. Üniversite hazırlık, yabancı dil, okulları tamamlama, bilgisayar, meslek, dini eğitim, kültürel etkinlikler, konferanslar, seminerler, paneller, atölye çalışmaları. Dünyada veya Türkiye'de ilk defa yapılan çalışmalar. Engelsiz E E-Ticaret. Online eğitimle engelleri aşıyoruz. Kabartma Kur'an basımı. Engellilere yönelik mesleklerin standart ve yeterliliklerinin belirlenmesi. Bunlar da yetmedi. Engellilerin eğitime, iş hayatına ve topluma katılması için milyonlara ulaşmak, milyonların ikna olması gerekiyordu. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı himayesinde Eğitim Her Engeli Aşar kampanyası. Birlikte okumaya engel yok, birlikte yürüyoruz. Engelsiz bireylerin ön yargılarını ve iletişimsizliğini birlikte spor yaparak aşmak için hareket kampanyası. Uluslararası çalışmalar. Daha çok ışık, daha çok bilgi, tecrübe ve imkan derleyip daha çok karanlıkları aydınlatmak. Beyaz Ay, Avrupa, Asya, Afrika ve Amerika'da paylaşıma, işbirliğine ve dayanışmaya başladı ve devam ediyor. Kıbrıs, Yunanistan, Gürcistan, Bulgaristan, Azerbaycan, Makedonya, Tataristan, Kosova, Asya, Suriye, Kırgızistan, Amerika Birleşik Devletleri, Afrika, Cibuti. Uluslararası kuruluşlarla işbirliği. I C V I Europe iki bin on üç.
I B Q S iki bin on üç. İtalya, Hollanda, İngiltere ve Beyaz Saray Konsorsiyumu iki bin on beş. AIESEC'le işbirliği. Tüm dünyayla dostluklara, dayanışmaya, paylaşıma sonsuza kadar devam.
Birlikte aşalım tüm engelleri.
Beyaz Ay'a ışık verenin de, Beyaz Ay'dan ışık alan engellinin de farklılıkları, Beyaz Ay'ın altında buluşmamıza engel değil. Hepimiz farklıyız, hepimiz insanız.
<clears throat> Evet, e, Nejla Hanım.
Evet.
Biz videodan sonra bir de sizden dinleyelim bu hikayeyi biraz kısaca isterseniz.
Peki. Zekeriya Bey, sanıyorum görsellerde görüldü ama ben bir de kısaca böyle bir toparlamak istiyorum.
Tabii ki buyurun, buyurun.
Ee, bahsettiğim gibi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bir grup üniversiteli gencin sohbet, e, üniversiteli en, görme engelli gencin sohbet ederek başlattığı bu oluşum. Daha sonra yedi Mart bin dokuz yüz doksan iki yılında tabii çok genişlediği için bu e, grup e, Beyaz Ay Görme Engelliler Derneği olarak kuruluyor İstanbul'da. Sonra iki bin sekiz yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Türkiye ismini alan, biliyorsunuz Türkiye ismini almak Bakanlar Kurulu kararıyla oluyor. Her dernekte de yok. Dernek aynı yıl kamu yararına da faaliyet gösteren e, dernek statüsüne kavuşuyor ve Türkiye genelinde e, Türkiye Beyaz Ay Derneği e, olarak seksen şubesi, yurt dışında da sekiz şubesiyle çalışmalarına devam etmektedir. E, bu faaliyetlerimizde e, Beyaz Ay, görme, işitme, ortopedik ve zihinsel engellerin yanı sıra süreyen hastalığı olan tüm engellilere özellikle eğitim alanında hayata geçirdiği birçok projeyle hizmet veriyoruz. Her geçen günde şube sayısını artırarak Beyaz Ay'daki hizmette sınır yoktur hasabıyla çalışmaya çalışıyoruz. E, yurt dışında da şubeleşme faaliyetlerimiz sürüyor. Bunlardan biri de bir şube başkanımız da Fransa'da sizsiniz. E, çalışmalardan ve gayretinizden dolayı da e, tüm e, camiamız adına size çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Bu yayını da özellikle bugün yaptınız.
Estağfurullah, rica ederim.
Sağ olun, var olun. E, dünya çapında e, faaliyet gösteren bir organizasyon olma yolunda ilerliyoruz Allah'ın izniyle.
Beyaz Ay ürettiği ve hayata geçirdiği projelerle engellilerin umut kaynağı olmakta ve eğitim ve yaşam kalitelerini yükseltmek için çalışmaktayız. Bu yılda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla izinsiz yardım toplama statüsü alan bu Beyaz Ay, Türkiye genelinde bu statüye sahip yirmi dokuz dernekten biri olmakta şu ana kadar. Ee,
Bunu gerçi daha sonra konuşacağız ama e, şöyle kısaca bir iki cümleyle de e, anlatırsak iyi olur. Biraz sonra detaylı olarak konuşacağız ama bu izinsiz yardım toplama konusu ya da Türkiye Beyazay Derneği, ya mesela Yeşilay Derneği gibi ya da işte Kızılay Derneği gibi aynı statüye mi kavuşmuş oluyor?
evet. Ay, evet, şu anda Türkiye Beyaz Ay Derneği, Kızılay, Yeşilay, İ H H gibi bütün e, bu büyük derneklerle aynı statüye kalmış durumda e, olan yirmi dokuz dernekten biri oldu Türkiye'deki. Onun, onun içindir ki bu sene bu üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde büyük bir kampanya başlattık.
Evet.
Bu izinsiz yardım toplama statümüzle birlikte Eğitim Her Engeli Aşar kampanyasının
O detaylara geleceğiz şimdi. O kampanya o ka- kampanya olayına e, girelim yavaş yavaş isterseniz.
iki, ikinci etabını başlatıyoruz.
Şimdi bu kampanyadan önce bir basın e, bildirisi, bir basın bildirisi e, yayınlamıştınız.
Efendim,
E, onu bir okuyalım mı buradan e, basın bildirisini, yoksa siz bunu kısaca bahsedersiniz herhalde. Nazan Hanım basın sorumlusu.
ben, ben bahsederim. Ben, ben bahsederim Zekeriya.
Tamam. Ben o zaman e, etkinlikler konusuna e, geçelim madem o bugünkü sizin kampanyaya geçelim.
Ee, de,
Kampanya. Bir de tabii kampanyaya geçmeden önce bir duyuru yapalım.
evet.
E, bugün üç Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle e, yirmi bir yirmi iki saatler arasında farkındalık için Boğaz Köprüsü e, mavi renk ile ışıklandırılacaktır diye bir duyuru yapalım.
Evet, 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 evet.
Bu duyurudan sonra da e,
Evet.
devam edelim isterseniz.
Evet, evet.
Buyurun, o kampanyadan e, bahsedelim biraz.
Evet. Ben biraz size kampanyadan bahsedeyim. Ee, bu, bunu üç Aralık Engeller Günü olan bugün özellikle başlatıyoruz. Kurulduğu günden bu yana da engellerin eğitim ve istihdamı yönünde çalışmalar yürüttüğümüz için bu üç Aralık Dünya Engeller Günü'nde de eğitime destek olacak ve çok büyük bir kampanya olacak bu. Ve kampanya bir yıl sürecek. E, biliyorsunuz e, ülkemizde to, bugün toplumun
Necla Hanım, sizin e, bir, bir şey söyleyeceğim. Ö- Özür, özür dilerim, sözü sözünüzü kestim. E, donmalar oluyor şeyde, seste kesintiler oluyor.
estağfurullah.
Acaba internet mi zayıf yoksa sizde bilmiyorum, anlamadım. Sizde diyorum biraz kesintiler oluyor, donmalar oluyor yayında.
Buyurun devam edin yani. O olsun gene sonra.
E, kesin, kesinti yok ama burada bilemedim neden olduğunu.
Tamam, devam edin. Devam edin. Buyurun.
Şimdi, şimdi nasıl, şimdi nasıl sesim?
Buyurun. İyi, şu, şu anda iyi. Tamam, duyuyoruz. Evet.
Tamam. E, malumunuz dedim, toplumumuzun yüzde on ikisine yakın kesimini engelliler teşkil ediyor. Bunlar işte ya doğum, ya trafik kazası veya iş kazası sonucu bedende oluşan has- hasarlar neticesinde engelli kalıyor, kalabiliyorlar. Engellilerin eğitime erişimi de sıkıntılı olabiliyor. Çoğu zaman e, bugün de başında ben de okuldayım. E, birçok haberde de gördüğünüz gibi ilk öğretimde kaynaştırma eğitimimiz var ama bunları ya akran zorbalığı ya da velilerin istememesi nedeniyle bu eğitimleri de kesintiye uğrayabiliyor bu çocuklarımızın, gençlerimiz. Biz kurulduğumuz günden bu güne kadar engellilerin eğitimiyle uğraşıyoruz. Bugün daha önce de bahsettiğim gibi. Bu derneğimiz bizim Eğitim Her Engeli Aşar ilk etabını daha önceki yıllarda yaptık ve üç yüz bine yakın engelli öğrencimizin eğitimle buluşmasını sağladık. Bugün de başlattığımız ikinci etabımızda yedi bin yüz dört engelli öğrencimize on aylık eğitim bursu, eğitim materyali, barınma gibi vesaire noktasında nakdi destek vereceğiz.
Evet.
Bu kampanyamıza destek olacak vatandaşlarımıza ister vatandaşlarımız ister cep telefonlarından yetmiş üç doksan ikiye destek yazarak beş T L destek verebilecek ya da kampanya hesabına bağış yapabileceklerdir. En küçük destek bile biliyorsunuz bir engellimizin eğitimle buluşmasına katkı sağlayacaktır. Kampanya ile ilgili her türlü ihtiyaç ve bilgilendirmeyi w w w nokta beyazay nokta org nokta t r sitesinden yapılacak ve yapılan bağışları takip edebileceklerdir. Beni e, duyan ve izleyen e, vatandaşlarımızın, yurt dışındaki vatandaşlarımızın da bu kampanyaya destek vermelerini özellikle istirham ediyorum Zekeriya Bey.
Evet. <clears throat> Bir şey e, bir şey daha
Kampanyanın detaylarına girmemi... Hı.
efendim bir şey daha vardı galiba. Herhalde havaalanlarına belli yerlere kumbara yerleştirmek.
Ha, e, bunun dışında, bunun dışında yine bu e, izinsiz yardım talebimize dahil olan bir e, yardım şekli havaalanlarına, büyük alışveriş merkezlerine, e, şehir hastanelerine, e, büyük iş yerlerine e, konmak üzere kumbaralar geliştirdik. Üzerine Türkiye Beyazay Derneği yazan kumbaralarımız olacak. Onlarla da bu e, gençlerimizin, öğrencilerimizin eğitimine katkı sağlayabilecek yardımlarını yapabilecek vatandaşlarımız.
Evet, bir de size e, size ulaşabilmeleri için e, sosyal me- e, medya mecraları ve şeyler e, hesapları da var. Türkiye Beyazay Derneği.
Evet, hepsi, hepsi sitemizde mevcut. Ee, şu anda Sabiha Gökçen, Kütahya Havaalanı ve İstanbul Havaalanı'na konulmak üzere kumbaralarımız. Yurt dışından gelen vatandaşlarımız görürler inşallah kumbaralarımızı.
Evet, mesela inşallah.
Evet, evet inşallah. E, kampanyanın detayına girmemi ister misiniz?
E, tabii tabii buyurun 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 tabii.
E, çocuklara neler e, temin edeceğiz e, kampanyadan gelen paralarla?
Tabii.
E, şöyle kısaca isterseniz bir alayım ben onları size.
Buyurun.
E, toplamda bir yıl süreyle bu e, yirmi milyon T L'lik bir bütçe e, düşünüyoruz. Burada da yedi bin yüz dört engelli öğrencinin eğitime dahil olabilmesi için kullanacağı engelli bireylerin hayatlarına dokunabilecek materyalleri ve bursları vereceğiz. Ee, ilk olarak beş yüz engelli öğrenci eğitim bursu düşünüyoruz. Ee, bu on ay boyunca devam edecek. yüz elli lise, üç yüz elli üniversite öğrencisi bu burstan yararlanacak.
Evet.
Evet. Ee, üç, yine üç bin dokuz yüz yirmi engelli öğrenciye eğitim materyali yardım yapacağız. Bunların da beş yüz ilkokul, beş yüz ortaokul öğrencisine tablet olarak yapacağız. Malum biliyorsunuz e, bu uzaktan eğitimle çocuklarımızın hepsi evlerinden e, tablet ve bilgisayar e, olmadan giremiyorlar. Öncelikle buna ağırlık vermek istedik. E, daha kampanya başlamadan da biz kendi imkanlarımızla e, bu tablet ve bilgisayar dağıtımını da şu anda yapmaktayız zaten. E, ama e, yardımlarımızla, vatandaşlarımızın yardımıyla bunu daha çok genişleterek daha çok çocuğumuza ulaşmayı hedefliyoruz. Onun dışında yine elli lise, elli üniversite öğrencisine yazılım yardımı yapacağız. Yazılımlar görme engelliler için ekran okuma, az görenler için de ekran büyütme, işitme engelliler için de işaret dili dönüştürme programlarını kapsayan e, materyallerimiz olacak. E, yirmi anaokulu, yirmi ilkokul, yirmi ortaokul, yirmi lise, yirmi üniversite öğrencisine de iOS ve veya Android işletim sistemli görme, az gören, işitme engelli ve otistikler için akıllı telefon yardımı yapacağız Zekeriya Bey. Bunlar yani böyle peyderpey yapacağımız yardımlar ve bunlar liste halinde devam ediyor.
Evet.
Vaktiniz varsa devam edeyim veya sorularda yönlendiririm.
Buyurun buyurun, vaktimiz var tabii.
Efendim?
Tabii ki tabii ki. Buyurun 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 tabii. Vaktimiz var.
Evet. Ee, onun dışında yine bedensel engelli öğrencilerimize yine onu ilkokul, yirmisi ortaokul, yirmisi lise olmak üzere fizik tedavi ihtiyacını karşılayacak cihazlar, cihazların yardımını yapacağız. Ee, yine ilkokul, ortaokul, lise, e, üniversite, master ve doktor öğrencisine büyüteç yardımı yapmayı planlıyoruz. Ee, ayrıca yine aynı şekilde master doktor öğrencisine mercek gözlük yardımı yapılacak. beş yüz ilkokul, beş yüz ortaokul, beş yüz lise öğrencisine de kabartma